Filistinli Usama Abu Haşim Suriye'de Sednaya hapishanesinde işkenceyle hayatını kaybetti. Oğlu Sohayb babasıyla birlikte aynı hapishanede tutuklu kaldı. Serbest bırakıldığında tekrar tutuklanma korkusu nedeniyle Suriye'den Türkiye'ye sığındı. Şimdi ailesiyle birlikte iç savaşın yaralarını sarmaya çalışıyor.
يجعل لنا نحن فرجا ومخرجا من
Filistinli Usama Abu Haşim bin dokuz yüz kırk sekizde Nakbe'nin acımasız yüzüyle tanıştı. Ailesiyle birlikte Suriye'ye sığındı. O yıllarda hayatta kalmayı başarsa da yeni bir trajediyle yüzleşti. yetmiş yaşındayken oğlu Sohayb'la birlikte Suriye rejimi tarafından tutuklandı.
دخلنا إلى الحبس إلى المعتقل أنا ووالدي بنفس اليوم وبنفس الوقت، بقينا لمدة خمسة عشر يوم خمسة عشر يوم في نفس الغرفة، ثم تم تفريقنا عن بعض.
Sebepsiz yere bizi aldılar. Sednaya'ya götürdüler. İlk zamanlarda babamla beraberdik ancak sonrasında görmedim. Duvara bizi kalın iplerle bağlayıp her türlü işkenceyi yapıyorlardı.
انتقل هو لغرفة أخرى وأنا بقيت في نفس المكان، ولم نعد نرى بعض نهائيا حتى
yetmiş yaşında bir adamın dayanması mümkün değildi.
Sednaya'nın kanlı duvarlar arasında babasını yitirdi Suhayb. Kendisi özgürlüğüne kavuşsa da yeniden tutuklanma korkusu onu yollara düşürdü. iki bin on dört yılında Türkiye'ye sığındı. Ağabeyiyle yeni bir hayat kurdu.
رؤية فلسطين وغزة والصلاة الله تعالى.
Filistin'de vatanımızdan edildik. Suriye'de kalmak zorundaydık ancak orada da Esad rejimi bize yaşam hakkı tanımadı.
صار الفرح مباشرة نزلنا إلى سوريا حبا، كذلك الأمر نتشوق بإذن الله عندما تنال أن نزور فلسطين ونزور بيت في عكا في ترشيحا ونصلي في المسجد الأقصى بإذن الله سويا.
Bize sadece Türkiye sahip çıktı. Suriye'nin özgürlük haberini aldığımızda çok sevindik. Sonuçta orada büyüdük. Şimdi sırada Gazze var, Kudüs var. Bizim asıl vatanımız Filistin.
Gazze'den gelen ateşkes haberi Filistinli Suhayb'da büyük sevince neden oldu. Çünkü tutsak Suriye günlerinde bile akıllarında hep Filistin'in özgürlük davası vardı.
احنا بمناسبة انتصار الثورة السورية
Başkan Erdoğan'la Ayasofya Camii olduğunda namaz kıldık.
نهائيا
Suriye özgürleşti. Emevi Camii'nde namaz kıldık.
شعبا وعلى
Şimdi sırada Mescid-i Aksa var. İnşallah Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'la zaferi Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da secde ederek kutlayacağız.
ما تخلى عن القضية الفلسطينية سنوات إنما قضية فلسطين هي بالنسبة له خط أحمر.
Suriye'de işkenceyle öldürülen Abu Haşim'in geride kalan ailesi hiç göremedikleri Filistin'e gitmek ve ülkelerinin yeniden inşasına destek olmak istiyor.